Öldün kanka sen de. Fizz'e devam ediyorum arkadaşlar vurmaya. Ee, ne yapıyor? Aa, güzel bir kara kalkan. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Ghost Flash Darius oynuyorum ve karşımda tutuşturulu Teemo var.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Girdim ürünleri de ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Darius'un ilacı yenilmez girdim. İkincisinden hayalet girdiğim için Nimbus girdim. T P alanlar azim alabiliyor ama ben hayaletle Teemo ezici olacağım. İnşallah tabii, dua ediyorum şu an Teemo kafama vurmasın diye. Ee, sıkıntı yok, halledeceğiz. Burada e, çekleyeceğim adamı. Adam buradan gelirse direkt W başlayıp adamın içinden geçip direkt yarı canla veya çeyrek canla başlatacağız oyunu. Let's go. Evet arkadaşlar, bu arada pusuya yakalandım. İki kişi beni kandırdılar. Evet, W açmış o da, ben can çekerek kaçarım burada. E, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, büyük kandırma sonucu buradan kurtulmayı başardım. Lee Sin W açmış ama ben yine de burada pusacağım. Burayı wardlamış galiba Teemo ama ben yine de buradan yılmayacağım. En azından Teemo'yu X kaçırtırız oradan dönerse. Şuraya da bir ward bırakacağım. Şöyle bekleyeceğim burada. Teemo buradan gelirse biraz X kaçırtırız. Tutuşturu var, onu unutmayalım. Şimdi buradan gelir mi? Dolanıyor galiba arkadaşlar. Kolu dolanıyor. Ben de geri çıkacağım. X kaçırır dualarımı ediyorum. X kaçırdı galiba. Ben de şuradan ı, farm kaçır, farm kaçırdık ama X kaçırmadık. Güzel. İşe yaradık. Teemo orada olduğumuzu bildiği için X kaçırmak zorunda kaldı. Lee Sin de bize bir level gankini attı. Yine karşı jungle istilası altındayız. Bu arada benim jungle da arkadaşlar şu an prem ama bu elo'dan birini alıyorum dediğim gibi. Şimdi E açabilirim. iki level'da kendime çekmek için. Çünkü W açarsam yakalayamayacağım gibi hissediyorum adamı. E açalım. Normalde bir level'da W açmak isterdim. Çekti ama can doldurmam gerekebilirdi. O yüzden E açtık. Bu arada arkadaşlar skill'lerinden biraz bahsedeyim. Pasifimiz kanama bırakıyor adamın üstünde ve bu kanama çok etkili arkadaşlar. Bayağı damage vuruyor. Ve R'miz kanama ne kadar fazlaysa o kadar vuruyor. En fazla beş yük olabiliyor. R'miz bin gerçek hasar bile vurabiliyor. Q'muz etrafında balta döndürüyor ve sadece etrafında dönen balta kısmından adama, şampiyonlara veya yaratıklara değerse, orman yaratıklarına, minyonlar dahil değil, size lifesteal kazandırıyor. Ne kadar çok şampiyona değdirirseniz o kadar çok lifesteal alırsınız. W'muz arkadaşlar minyon kesmede yardımcı oluyor. Minyon keserken şöyle mananın hepsi minyonu keserseniz iade ediliyor. Beni kör etti ama Q ile alacağım bunu. Ve aynı zamanda şöyle bir olay var. Slow atıyor ve mananın hepsi iade edilmesini geçtim. W ile minyon alırsanız bekleme süresi yarıya düşüyor. Ben sana aldırmadım Teemo ama onu. Hop, kör etmeden biraz vurduk. Güzel güzel dövdük. Teemo'ya karşı zaten nasıl oynayacağınızı artık benim Teemo'ya karşı nasıl oynanır videomu izlediyseniz Biliyorsunuz ama izlemeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Kaçırmayın, o videoyu da izleyin. O videoyu da kartlara bir yere ekleyeceğim. Bu arada hemen ilk base'imizi atıyoruz. Pushladık. Base atmamız lazım. Lane bize yetecek çünkü biliyorsunuzdur. Hemen item alıp koşacağım. İtemde ne alıyorum? Hız kesene gitmek istiyorum. Şöyle aldım. Bir tane de şöyle aldım. Hemen lane'e doğru koşuyorum. Neden? Çünkü o farmı dondurup adamı bana yaklaşmasını engellemek istiyorum. Hayaletim var. Bu arada arkadaşlar Darius videolarını çok seviyorsunuz. Bu video özel Darius videosuna bin like artı gelirse yeni Darius videosu gelecek. Yani bin beş yüz like gelirse bir hafta içinde ya da çok kısa bir süre içinde bir daha Darius çekeceğim. Artık videoları karakterlerin like oranına göre çekiyorum ve videoyu durdurup şu an like atarsanız özellikle de kanalımı desteklemiş olursunuz, önermiş olursunuz. Çok teşekkür ederim like atanlara, seviliyorsunuz. Şimdi hemen devam edeceğim buradan. Ne yapacağız? Adamı arkadaşlar bekleyeceğiz. Artık lane üstümüze geliyor. Teemo'yu istediğimiz gibi yönetebiliriz. O bizi yönetiyordu daha demin. Hop tak tak. Tamam güzel, üç yük. Vuramazdık yani daha fazla. Dora'nın kalkanı başlama nedenim de Teemo olmasıydı karşımda. Çok güzel bir şekilde onun T P'si olmadığını da biliyorum. Rahat bir şekilde farmla last alacağım. Farmda on bir farm öndeyim. Çünkü ben bir de itemliyim. Bana girme ihtimali yok. Özellikle en güçlü item ayakkabı. Teemo'ya karşı biliyorsunuz. Ayakkabıyı direkt çektim. Beni körünü harcadı. Aslında şu an flashlayıp çeksem, hayalet bassam falan kesebilirim ama çok temkinli oynuyor bakın. Bu arada Elo altın iki falan o civarda. Sap altın iki. Şöyle bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Acele etmeye gerek yok. Teemo yani öyle de kesemezsiniz bile. Late'de kesiyorsunuz zaten. Tık. Şöyle aldık. Bir de bir W. Güzel güzel güzel. Nocturne burada orman dönüyor. Benden Nocturne'la Lee Sin gidiyor. Yardıma koşacağım ben. Buraya bir pusuya geleyim. Teemo da gelirse buraya Teemo'dan beş yük kasacağım. Girerse oraya Lee Sin. Evet girdi, ben Teemo'yu bekliyorum. Hop Teemo'cum selamünaleyküm. Gel bakayım arsız kurt. Hayalet de bastım arkadaşlar. Teemo'nun körü de yok. Bunu kestim. Buraya bay bay diyebilirsiniz e, Teemo'ya. Şurada bir Q flash atabilirim. Hop arkadaşlar gördüğünüz gibi Q flash'ta da ikide iki atmaya baş, başardım. Darius'ta hayaletli ve flash'ta böyle oynayabiliyorsunuz. Manyak güçlü bir çar. Hemen işlerinden geçtik. Base'imizi atıyoruz. Derken buraya gelirmiş. Şuradan bir yerden vurdu. Gelemez herhalde. Ne o? Sign Fizz'miş arkadaşlar. Geldi. Evet gelebiliyormuş. Ama bu arada E'sini harcadı ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Tutuşturu var ve ben buradan zıplayabilir miyim? Zıplayayım, zıplayayım, zıplayayım. Oo, oo. Arkadaşlar çok iyi zıpladım. Son saniye böyle balık böyle tık bana atlıyordu ama zıplamayı başardım. Balık bizi daha fazla kovalayacak mı bakalım. Yok, balık arkadaşlar baştan kokar dediğim gibi. Hadi evine hamsicim deyip hemen base'e gidiyoruz. Şimdi karşımda Teemo olduğu için Merkür aldım ve can e, itemini alıyorum. Bekleme süresi de almak istiyorum. Şu an Teemo'nun neyi yok? Ignite yok, flash yok. O yüzden çok rahat. Evet arkadaşlar lane'e geldim hemen. Şöyle tek tek Q'yla tık lane ittireceğim derken şöyle vurmuyorum arkadaşlar. Neden vurmuyorum? Kör etti. Tamam güzel, bir tane indirdik. Bir daha vurmaya gelirse bir de Q ile vuracağım. Hop canını da çektik. Adama da hasarı verdik. Bakın zehirim sürekli adamı dövmeye devam ediyor. Bu çok güzel bir şey derken Teemo altı mı oluyor? Teemo altı oldu. Ben niye beşim? Alo nerede gitti? X'ler bir yerde öldü mü ya? Ne oldu X'lere? Ben niye beşim ya? Ben bu da bunu kestim. Allah Allah. Oyuna bak. Oğlum sen benden izinsiz bir yerlerden X mi aldın Teemo? Derken bizim takımın hepsi de ölmüş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi burada bekliyorum. Buraya gelecektir Teemo. altı olmayı bekliyorum aslında şuradan.
Hop Teemo gel. Allah, çekemedik. Çekebilsek çok iyiydi. Evet, Teemo ile arkadaşlar işkence dolu. Bu arada jungle'ımı çağırıp dive'layabiliriz bunu ama bizim jungle öldü galiba daha demin. O yüzden gelemiyor şu an base'de. Onu da çağırıp dive'layabilirsiniz arkadaşlar. Yani Teemo dive'lamak çok kolaydır. Canı kırılgan bir şampiyon olduğu için sürekli aslında Teemo'ya yapmanız gereken dive atmaktır ama böyle bir v bir'de de kesebilirsiniz yani. bir v bir'de de eziyoruz zaten gördüğünüz üzere. Adam farmda geride. Eşit sayılır ama zaten Teemo'nun farmda eşit olması onun için hiç worth değil. Şöyle iki tane vurdum. Üçüncüyü vuracağım. Dördüncüyü de Q ile de girip öleceğim arkadaşlar ama <gasps> kör oldum arkadaşlar. Kör oldum. Kör oldum. Q'yu kaçırdım. Burada adamı kessem çok worth oluyordu ama sıkıntı yok. Devam devam, sıkıntı yok. Arada öyle fail'lar olur. Mantarını da çok slow yedim. Önemli değil. Gidip keseceğiz birazdan. Hayaletimizi beklememiz lazım. Ben biraz trolledim. Evet, ne yapmıyormuşuz arkadaşlar? Teemo'ya dive atmıyormuşuz. Benim gibi kötü dive değil. Hayaletimi beklesem onun flash'ı olmayacak. Zaten flash'ları aynı anda attık. Hayaletle çok rahat bir şekilde yakalayıp keseceğim ve lane'i donduracağım şu an. Teemo'nun farm almasını istemiyorum. O yüzden lane'i donduracağım. Nocturne da burada. Gördüğünüz gibi lane'i dondurduğum sürece Teemo çok eksi kaybedecektir. Yani Teemo'ya karşı işkence çektiren bir oyun sergileyeceğim. Onu madem kule altından çıkmıyor. E, madem kule altından çıkmıyorsun, buraya kadar gelmek zorundasın artık Teemo diyorum. Bakalım neler olacak. Burada bekletiyorum lane'i. Gördüğünüz üzere burada lane'i bekletiyorum. Uzandım. Ayaklarımı şu an taburaya uzattım. Böyle bekliyorum Teemo'yu. Teemo'cum gel çocuğum. Teemo geldiği an bu arada üzerine hayalet basıp keseceğim. Onu da söylemeden edemeyeyim. Amacım bu. Teemo geldiği an ölecektir. O yüzden bekliyorum Teemo'yu. Hayaletim var. Onun flash'ı yok. Benimle aynı anda geliyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Sadece bekleyeceğiz. Adam farm almıyor şu an. X almıyor. Hiçbir şey almıyor Teemo. Sadece beklememiz lazım derken o farmı kaçırmamam lazımdı. O mega bizim için büyük önemliydi. Teemo nerede? Teemo hala gözükmüyor. Sıkıntı yok. Ha, Teemo'cum gelmiş. Teemo'cum hoş geldin ya. Mantar atacak şimdi buralara. Evet arkadaşlar. Şöyle çektim. Hayalet bile basmama gerek kalmayabilir. Şöyle vurdum ama benim neyim yok biliyor musunuz? Benim sıkıntı öldü zaten. Yani Nocturne gelmese de ölmüştü ama böyle ölsün. Lane'i dondurmaya devam mı ediyoruz? Yok. Devam etmiyoruz. Ya bana demeyi indirebilecek güçte değil çünkü Merkür'üm var, hemen burayı pushlayacağım. Yani tek başıma da kesmiştim. Ultim yoktu. Ultisiz bile keserim. Dibine girebiliyorsanız sıkıntı yok. Yani hayaleti kullandığınız zaman çok rahat bir şekilde kesebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu arada kanala hala abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bu arada Gleamio'da bitmek üzere olan çekilişim var. Ayın yirmi birinde bitiyor arkadaşlar ve kırk bir K R P veriyorum. Ona da katılmak için açıklama linkine bakabilirsiniz. Böyle ne yapacağız? Tık tık, ben bu Teemo'yu bir dövsem iyi olur ama öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Arkadaşlar Q ile de vurup kaçacağım. Çünkü neden? Gerek yok riske. Bu arada Teemo da gerçekten bu elalarda karşılaştığım en iyi Teemo'lardan bir tanesi. Onu söyleyeyim. Flash'ı da var. Dikkat etmem lazım. Beni öldürebilir. Şu an aslında E'm olsa keserim. Q'su yok ama ben burayı pushlayıp geri çıkmayı tercih edeceğim. Çünkü güçlü bayağı. Adama yani girmek istemiyorum. Körü de geldi çünkü şimdi. Bakın körü geldiğini nerede anlıyorsunuz? Agresif oynuyor. Şöyle pushladım. Adama agresif oynatmayacağım.
Evet, bir şurada Q hop ve evet arkadaşlar, üstümüze çekersek böyle kesebiliyoruz. Yani istediği kadar iyi oynasın adam. Siz daha iyi oynarsanız her türlü kesiyorsunuz. Şurada geride bir yerde de mantar vardı. Ona da basmayayım. Hemen burayı pushlayıp base atacağım yine. Artık Teemo tutuştuğunu da kullandı ve e, galiba yanlış görmediysem flash'ını da attı. Artık Teemo için oyun bitti arkadaşlar. Game over Teemo'cum. Şurayı da aldık. Bir tane daha plate alalım hemen. Arayüzden bana bedellerini gösteri de açalım. Allah lan, ne oluyor? Mantar patlamış. Ha, bana vurmadı. Şurada mıydı mantar? Neredeydi bilmiyorum ama yüz altmış gold'luk bir plate daha aldık. Şimdi Teemo düşünsün. Evet arkadaşlar, top lane'e geldim. Hemen burayı donduracağım şimdi. Teemo gelmek zorunda kalsın diye. Gelmezse de kendisi bilir. Zaten oyunun diğer tarafında da işler iyi mi gidiyor? İdare eder. Beni çıkardığım zaman eşitler gibi. Ben üç kill farkla öndeyim. Hemen devam ediyoruz. Teemo'ya X kaçırttırma vaktimiz devam ediyor. altmış ikiye seksen dokuz gördüğünüz gibi. Yani Teemo'ya bunu yapmanız durumundasınız Darius oynuyorsanız. Böyle bekleyeceksiniz. Teemo gelirse ölecek, gelmezse kendi bilir. Zaten gelmezse X alamıyor. Şimdi bakın şurada gördüğünüz gibi Teemo görünüyor. Flashlarsam hayaletim bana kalır arkadaşlar. O yüzden flashlayabilirim. Şöyle lane'i dondurmaya devam edeceğim. Asla lane'i itmiyorum. Bak asla itmiyorum. Adam orada gezinsin sürünsün. Yapacak bir şey yok. Farmları kaçırsın. Yapacak hiçbir şey kalmaz. Şöyle böyle ekstra yaklaştırmayacağım. Şöyle kalsın. Farmları kaçırsın. Önemli değil çok. Ben burada sabaha kadar yine beklerim. O adamı eksi kaçırsın. Hop! Ama Teemo o kadar yaklaşamazsın kankam bana ya. Ne yapıyorsunuz? Kesenim var arkadaşlar da. Öldü Teemo. Bay bay. Hemen kafasını kopardım. Ve bu farmları şimdi kule altına iteceğim. Ve bunları da kaçıracak. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde Teemo'yu ezebiliyoruz. Hiçbir şey de yapamıyor. yüze altmış iki oldu farm sayımız. Hemen plate'leri de gidip alalım. Tak tak vurdum. Şuna üç tane daha. Ah be, plate'ler geçmese alacaktık biraz ama sıkıntı yok. Kız kesenle de şuraya vuralım. Tamam, güzel. Buraları aldık. Bir de mantara bastık üstüne. Promosyon olarak galiba. Evet, bu, bu kötü oldu kuleden iki ihtiyaç. Ben kuleyi alıp çıkmak istiyorum. Bir de kule altını cebine atacağım. Hemen şöyle W'da attım. yüz yetmiş beş vuruyor W. Bakın W'da fazla hasar vuruyor. Hemen buradan da kuleyi aldık. Parasını da cebe attık. Hemen base atıp item alacağız derken her yer mantarlı arkadaşlar. Ona da dikkat etmemiz lazım. Base atıyorum. Hemen Sterak gideceğim. Sterak itemlerini aldım. Şimdi hemen koşmaya da devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Lane'e geldim. Lane'i ittireceğim hemen. Tık tık diye. Burayı ittirdim hemen. Şöyle tek tek Q'ları da atalım. Hop, burayı ittiriyorum. Teemo nerede? Teemo göründüğü an arkadaşlar hayalet basıp hız kesen basıp kesebilirim. O yüzden burayı ittiriyorum. Mantar atsın bir yerde. Çok önemli değil nereden mantar attı. Burada bir yerde göründü mü sanki ya? Yok, evet şuradaymış. Eğriden görüyoruz şu an nerede olduğunu. Girdiğim an direkt keseceğim. Körünü baitleyeceğim arkadaşlar. Kör attıktan sonra o direkt hız kesen basıp hayalet basıp keseceğim. Kör olmadığı sürece çöp. Hadi benim kanamada kal. Yok, kalmadı. Şöyle buraya doğru gidip yap hız kesen attım. Baitledim kankam seni. Bu arada öldün.
Hop öldü arkadaşlar Teemo ama ben öldüm mü? Eee Q'yu da girebilsem, ah be, E atmasaydı problem değil arkadaşlar. Teemo'da kaldık. Fizz'de de kalmadık. Adamı da çok rahat şekilde kestik. Bir de kazma alalım. Sonra işlerinden geçmeye devam. Burada oynarlarsa ben de oynayacağım. Bizim takım giderse arkadan kapıyorum arkadaşlar. Teemo'yu gördüm. Önce Teemo flash attı, güzel ama bunlar çok kalabalıklar. Hop sen öldün kankam. Bu arada arkadaşlar biri öldü. Beşlik o da ölecek büyük ihtimal. R atarım en kötü. Öldün kanka sen de. Fizz'e devam ediyorum arkadaşlar vurmaya. Ee, ne yapıyor? Ah, güzel bir kara kalkan. Ah be, Q'yu da girebilsem ölmeyecektim ama iki kişiyi de harcamaya devam ettik ya. Bizim takım çok geriden takip etti ama sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Hemen item bitirmeme de üç yüz gold kaldı. üç yüz gold sonra item bitireceğiz. Hemen hızlı base attık. Koşalım. Evet arkadaşlar doğdum. Şimdi top lane bize itiyor. Önce top lane'i alacağız. Top lane bize iterse bakayım wave nerede? Teemo bize ittirecek. Gidip Teemo'yu kesip oradan devam edeceğiz. Hız keseni de burada on beş saniye olduğu için sürekli kullanıp kullanıp öne doğru atılmaya unutmayın. Hemen devam ediyoruz buradan. Top'a doğru gideceğim buradan. Şöyle Teemo doğru ittirirken Teemo'yu yakalayabilirsem iyi olur. Onu kesmek istiyorum çünkü ama bir wave daha ittireceğini düşünmüyorum. Teemo akıllı bir oyuncu bence. Yani bu elo'ya göre gerçekten akıllı bir oyuncu. Ölmemeyi biliyor. Bakın gördüğünüz gibi ölmüyor. Ben arkada arıyorum ama bunları bile kesmiyor. Ne yapıyor bu Teemo bilmiyorum ama boş zamanlarında, boş zamanlarında galiba evde kitap okuyor arkadaşlar Teemo. Herhalde o lane'i ittirip kitap okumaya gitti içeri. Bilmiyorum ne yaptığını ya da ders mi çalışıyor, ne yapıyor? D C'cim selamünaleyküm ama ben bunu kesemem çünkü Fizz geliyor arkadaşlar. Fizz de güçlü, hemen geri çıkacağım. Fizz en çok beni bozan karakter bu şu an herhalde bu oyundaki. Bakın Fizz'i de arkasına almış değilsin. Değilsin, devam etme kardeşim, hayatım var, yakalayamazsın. Evet arkadaşlar hayatı mecbur basacağız. Yani mecbur kaldım. Fizz de geziyor abi. Bizim nerede takım ya? Gelsenize yardım oğlum. iki ve bir mi oynayacağım burayı? Herkes nerede? Bütün takım yardım istediğim zaman koşuyor. Tek başıma oynuyorum arkadaşlar oyunu yine. Evet buraya Teemo da geldi. Evet tek başıma izleyeceğim herhalde alamet almalarını. Bekliyorum takımın gelmesine. Takım gelirse gireceğiz Morgana'dan. Clash bir Q geldi. Nocturne da oraya girecek. Ee, kimseye değmiyor ama şöyle devam edeceğim. Bakın şu hop şundan bir hop. Aa! Arkadaşlar ultime Zhonya bastı. Onu alabilsem hepsini kesecektim ama ne yazık ki alamadım ama takım orayı kazanacaktır umarım. Artık oynasınlar lütfen. Çünkü kimse oynamıyor oyunu. Biraz da zor maç oluyor benim için derken takım katliam vermiş. Ben bir arkama yaslanayım arkadaşlar. Bir ruh gömleği de alayım. Bizimkiler çünkü oynamıyor. Ben taşıyacağım mecbur belli. Evet arkadaşlar doğdum. Şimdi bot side'a doğru giden bir adam vardı galiba, Fizz'di. Yanlış görmedim kim olduğunu. Yanlış görmediysem botu da ittirmemez. Evet Fizz'miş arkadaşlar. Bizim Lucian'ı da kesecek Fizz gerçekten. Bu arada karşı A P'ler iyi oynuyor ya bu oyunu. Oo, Lucian'dan kötü bir yere geldi. Lucian'ı kaybettik arkadaşlar. Derken güzel Morgana kalkanında. Aa, Fizz'i kesebilirsek. Word ama Nocturne neyesi biraz troll gibi. Ya, yakalayacağım yakalayacağım. Buradan kaçarsa yakalayacağım.
Evet arkadaşlar, yakalamam lazım. Hop tak vurdum. Güzel, üç yüz gold almayı başardım. Fight'a devam edebiliriz. Benim hız kesen var. beş yük yapmaya çalışacağım ama yapamadım. Evet, çok içeride kaldım. Flash'ta çıkacağım buradan. Güzel. Sıkıntı yok, onu da dodge'ladım. Güzel bir şekilde çıktım. Bizim arka plan yine ta bak bak Sign'da ne kesiyor gördünüz mü? Bizim arka taraf yardım etmediği için hep tek başıma kalıyorum. Burada yine tek başıma kaldım bizim arka taraf yardım etmediği için. Sign'da şimdi geliyor atıyor. Orada Swain'i tuttu. Swain bu sefer seni keseceğim. Neyse, asist aldık, güzel. Biraz daha güçlenmem lazım. Biraz ruh gömleği almam lazım. Bir de üstüne bir tane ölü adamın zırhı alırsam iyi olacak benim için. Yine Teemo mantarına bastık. Evet. Hemen devam ediyoruz. Şuradan hayaletim gelmesi altmış saniye var. Ah, Teemo burada. Teemo burada, yakalayalım. Aa, eş de burada. Güzel. Birini keseceğim arkadaşlar demektir bu. Hemen şöyle hop tak. R'yi vuramadım ama öldü zaten. Devam ediyorum yakalamaya. Beni benden kaçabilir mi? Mantarları nerede bilmiyorum. Yakalamaya çalışacağım. Hayaletime kırk yedi saniye var. Hız kesenim üç saniye var. Yakalarım büyük ihtimal. Hız kesenle birlikte geliyorum. Geliyorum Teemo Bek. Nereye kaçıyorsun kanka? Ejderi de mi çaldırdık? Oo. Teemo da burada. Teemo da burada. Evet içeri. Lan baksanız arkadaşlar, adam ne yapıyor? Hemen Lee Sin'i de çektim. beş yük yaparsam Lee Sin'i de rahat bir şekilde keseceğim. Evet, Lee Sin gelirse ölecektir. Ya orada ölecek ya bana ölecek. Güzel. Lee Sin'i de öldürmeyi başardık. Yani tanklığınızla kazanmaya çalışın biraz oyunu. Hayaletiniz geldiğinde zaten kimse sizden kaçamıyor. Hemen burayı da biraz pushlayayım. Şöyle tek Q'yla. Tık. Tek Q ile burayı da pushladık. Hemen şu karşı jungle varsa diye gireceğim ama şurayı da pushlamayı ben yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü takım gelmiyor hiçbir yere, bari ben alayım arkadaşlar bir şeyleri ki tek başıma bir şeyler yapabileyim. Çok geride oynuyorlar. Hemen şimdi ne alacağım? Ruh gömleğine gidiyorum gördüğünüz üzere. Sonra öyle adamın zaten zırhı alacağım. O beni hızlı koşturacak. Hızlı koşarak çok daha işlevli olabileceğim. Evet arkadaşlar, top lane'i ittiren bir eş var. Yalnız gördüklerinizi direkt yakalıyorsunuz ve bizim takımda iki kişi yine yakalanıp ölmüşler. Klasik. Ama ben topta yalnız gördüğüm eşin bir içinden geçmek istiyorum. Eş kaçamazsın benden. Boş uğraşma. Hayalet bastım. Evet. Bay bay de kendine. O kanka yakala kaçamazsın ya. Ya bırak kanka klavyeyi mouse'u bırak. Bırak oğlum. Ben seni öldürdüm şu an. Hop gördüğünüz gibi. Yani kaçmaya çalışması bile bir hataydı zaten. Ultiyi de yanlış attı. Ultiyi doğru atsa da hayaletli Darius'tan kaçamıyorsunuz. Hayaletiniz geldiği an direkt basıp öldürüyorsunuz. Bu arada ölümü adamın zırhı alırsam hayalete bile ihtiyacım kalmıyor derken bizim takım şurada da mı ölüyor? Evet, bizim takım yine bir yerlerde ölümle yüz yüze ölmedi galiba. Evet, ölmedi, güzel. Ben hemen karşıya çalıyorum. Allah. Bunu vuramazsınız arkadaşlar. Tabii can yenileyemezsiniz. Şunu da şöyle tık aldık. Tamam, can yeniledik. Bunu aldık. Şimdi burada bir yerde Fizz olacak. Fizz sıkıntılı bir durum bizim için. Nocturne buraya mı atlıyor? Ben Swain'e doğru gidiyorum ama Nocturne D'sine girmiş. Kesti. Güzel. Burada bir yerde Swain olacak. Tamam, Swain'i de yakaladık. Arkadaşlar kollayır Swain.
Ayakları da Swain.
Senin okuduğun mektebin.
Öldün kankam, öldün kankam. Uğraştırma beni, öldün. Hop. Evet arkadaşlar, tık tık almayı başardık Swain'de. Yani boş uğraştırıyor. Bu arada eş bizden korkuyordur artık. Daha deminki kesişimizden sonra. Hemen şurayı da ittirdik. Şimdi base atacağız aslında, baron alabiliriz. Evet evet, baron vakti, baron vakti. Ta karşı takımda jungle ölü, support ölü. Ben de gelinin cage'lerim. Evet, Fizz gelirse bilmiyorum ama Fizz biraz sıkıntı. Beni kesebilecek güçte mi? Yok, Ruh gömleği gidiyoruz, kesemez. Direkt böyle bana girip beni kesebileceğini düşünüyorsa Fizz yanılıyor. Hemen burayı engelliyorum gördüğünüz gibi. Hatta ben de bizim takımla birlikte faydalı bir şekilde şuraya geldim. Orada fight atmak istemedim. Hızlı almamız lazım. Lee Sin girebilir buraya. Ashe ulti attı. Güzel. Gel gel gel. Ashe ne oldu? <laughs> Ashe'i kendime çektim ama C C atmakta biraz zorlandı bizim takım ama sorun yok. Ashe'i de oradan tık servis yaptık. Ama sorun yok. Hemen mid'i de pushlayacağım. Mid'e doğru gidiyorum. Şöyle hız keseni attım. Tek Q. Tamam, burayı da pushladım. Şimdi geri bota doğru kaçmam lazım. Bizim takım gelene kadar yürüyorum. Hop şöyle Q ile de can çektim ama yardım var mı arkadaşlar? Evet, Morgana bir yardım edecek galiba. Hop, R'ye bulamadım. Ah, R'ye vurabilsem var ya, onu öldürsem can gelecekti ama gördüğünüz gibi Darius'u kesmeye çalışırsanız takımım da sizi keser diyorum. Hemen item olarak ruh gömleği bitirdik. Ölü adamın zırhı gidiyorum şimdi. Maçın bitişine yavaştan geçeceğiz. Evet arkadaşlar, doğdum şimdi, bota doğru gidiyorum. on beş level'ın baronu da almıştık zaten. Baron olmadığı için barona da yürümeme gerek yok. iki liraya iki karşı almış ama çok önemli değil. Hemen bota gidip flash'ım var. yirmi saniye sonra hayaletim geliyor. İkisini de bastığım an büyük ihtimal beşini bile kesebileceğim. Ruh gömleği de aldım. Swain, Fizz ve Teemo A P vuruyor diye. Ashe zaten kasamamış değilsin bir tek sıkıntı ama o da çok sıkıntı değil zaten. Armor itemlerini de alacağız. Canım yüksek sterak var derken burada mantarın ne işi var artık? Şu Teemo mantarlarını lütfen saçma sapan yerle yapma. Burada ne geziyor kardeşim mantar? Oyun şurada oynanıyor ya. Bilmiyorum o mantarın orada ne işi var bilmiyorum. Slow yedim, canım gitmedi ama slow'u bile çok kanser çarın. Hemen devam ediyorum şimdi burayı ittirmeyi. Güzel. Bizim takımda kim al-, kill aldı? Fizz'i kesmişler. Tamam, en sıkıntılı adamlardan biri de öldü. Şu W'mu biraz daha geç vurmam lazım. Ben eskiden üçlü kuvvetli Darius oynadığım için hep o yüzden biraz yanılıyorum. Hayalet attığım an ölürsün kankam ya. Bak git git, hayalet attığım an ölürsün diyorum. Kaçtı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani istesem flashlayıp keserim ama gerek yok. O yüzden şöyle ittireceğim burayı. Botu alacağız zaten. Diğer lane'lerden de minyonlar geliyor kankam. Senin yani eş. Eş gider misin? Kanka sanki vurabiliyorsun ya. Gel. Tamam ee. Ya illa zorla ölüyor arkadaşlar yani. Ben öldürmek istemiyorum adamı. Yazık diyorum. Gariban diyorum ama zorla öldürüyor kendini. Şimdi buna da Q flash atarsak. Evet, beş yükken atamadık. Şöyle bir hemen hız kesenle çıkıyorum. Bizim takım ne alıyor bilmiyorum. Ne yapıyor herkes? Bilmiyorum. Ben yine tek başıma buralarda oynuyorum ama. Fizz de geliyor. Evet. Yardım eder misiniz kankam? Alo.
Evet, Ruh gömleğim olduğunu bilmiyor galiba Fizz. Ölmedim. Onu da öldürdük. O da öldü. Bana dalarlarsa ölürler zaten. Gördüğünüz gibi ölümsüz Darius'uz. Tamam. Güzel bir şekilde burada da mantara yakalandık. Liandry bitirmiş. O da önemli değil. Hemen şu artık maçı yarıp bitirmek istiyorum ben. Hemen şöyle bundan önce çünkü iki tane video çektim arkadaşlar. İkisi de talihsiz çıktı, artık bu video tam çıksın istiyorum ve inhibitöre doğru vurmayı başarıyorum. İnhibitörü aldık. üç inhibitör oldu. Zaten maç bitti şu anda itibaren. Defleyebilecek bir takımları yok üç inhibitörü ama Lee Sin buraya girecek gibi. Oo, skill'ler herkesin içinden geçiyor. Yemeyin yemeyin beyler, ölmeyin. Sizin için ben burada önünüzde duruyorum ama çıkın artık lütfen. Evet, bana değilse bile bir şey yapamaz. Tak şunu yakalayalım derken. Aa, Zhonya bastı orada. Hop tak öldün kankam. Onu da öldürdük hemen gördüğünüz üzere. Evet, megalar nerede? Megalar arkadaşlar burada. Onları bekleyeceğiz biraz. Megaları bekliyoruz. Base'lerinde. Aa, ölebilirim burada. Fizz sinirli çünkü bize. Kaçı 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 kaçı. Sinirli Fizz geliyor. Sinirli Fizz geliyor. Beni öldürmedi. Synda'yı öldürdü. Bana dalmaz gibi daha. Ben hemen dodge'ladım. Evet. Şimdi ikişer ikişer megada girip bitirebiliriz. Evet, takımın gelmesi. Nocturne'un bir ultisiyle direkt maçı bitireceğiz zaten buradan sonrasında. Evet, Nocturne ultiyi attı. Bekleyen ultiyi. Hemen ben birinden beş yük yapmaya çalışıyorum ama kötü durum. Dur şunu öldürürsek beş yük oluruz. Ah, onu da öldüremedik. Hop. Tak onu öldürdüm. beş yük oldum. Allah. Birine yaklaşsalar, biri girse. Evet arkadaşlar, kimse bana girmiyor ama iki milyon iki milyon gelecek sürekli megalar. Yani oyunu yine bitiremedik. Neden bitiremedik? Syndra biraz erken acele etti ama sıkıntı yok. Öyle adamın zırhının itemlerini gidiyoruz. Öyle adamın zırhı aldıktan sonra maç bitiyor. G G. Evet arkadaşlar, ölü adamın zırhı da bitti. O kadar uzun süre ölüyüz ki artık on altı level'ız. Çok uzun sürede ölü oluyoruz. Hemen gidip mid'e artık mid beş gelir misiniz yazıyorum arkadaşlar takım arkadaşlarıma. Maçı bitirmek istiyorum artık. Gidip hemen maçı getireceğiz. Takımın hepsine böyle bir işaret atalım arkadaşlar. Uzun midden gitmemizin gerektiğini. Baron'a gerek yok. üç, üç inhibitor açık. Neyse Baron alıp bitirelim arkadaşlar. Garanti olsun. Uğraşmayalım. İkisi tekrar devreye giriyor. Adamlar bu arada free X kasıyor. Hızlı bitirmemiz lazım burayı alıp. Şimdi Baron'a gireceğiz. Baron'a girdik hemen. Gelin. Gelin vurun arkadaşlar. Gelin. Güzel güzel vurun. Güzel güzel Baron'a vuruyoruz. Karşı takım kazanma ihtimali çok yok çünkü Baron'a bile gelmiyorlar. Burada kim var lan? Aa, Lee Sin burada. Dur Lee Sin'i içeri bir çekeyim. Keselim önce bunu. Önce Lee Sin'i bir keselim. Hop tak tamam, Lee Sin öldü. Güzel. Lee Sin'cim hoş geldin. Lee Sin sefalar getirdi. Hemen gidelim. Hemen bitirmeye. Go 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 go. Hayır hayır, base atma, base atma. Go go. Mid'den pushlarlarsa çok rahat bir şekilde maçı da bitireceğiz. Hatta ben Teemo'yu gidip şuradan yakalasam mı yoldan bir yerden ya? Ben bu Teemo'yu yoldan bir yerden yakalarım gibi geliyor arkadaşlar. Hatta aa, Teemo değil, Teemo değil. Ashe'le Swain var. Kolları Swain arkadaşlar. Yine geldik. Hop Ashe'le Swain'e gireceğiz. Bu, bu video çok beşlik yapamadım ama. Vallahi ulti atacağım adam ölüyor ya. Bu ne oğlum, ne kadar çok vuruyor bizim takım. Önemli değil. Maçın da bittiğini göreceğiz şimdi. İnhibitöre bile vurmalarına gerek yok. Mantar varmış burada. Evet, mantar beni bayağı öldürdü. Teemo gel. Gel Teemo gel. Teemo gelmiyorlar arkadaşlar. Çok önemli değil zaten. Hop.
Hop tak ulti ultiyi indiremiyorum kafalarına ya. Nedense ulti inmiyor ama sıkıntı yok, devam edeceğim. Oo, Lee Sin Bey aman aman neler yapıyorsunuz ya. Tak kafasına ultiyi indirdim. Zaten ölecekti. Öldürmeye gerek yok öyle de. Hemen farmları da alıyoruz. Maçın bitişini görüyoruz yavaştan arkadaşlar. Hemen bu maç bitti. Şimdi ise ne yapalım? Hasar tablosuna gidip videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda da en fazla hasar vurmayı başarmışım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.